Arkadaşlar, bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda ne yapıyorsun diyeceksen, bu köy nereden geldi diyeceksen, arkadaşlar ben bu köyü bir arkadaşımız bana çekiliş yapmam için verdi. Ben de bu köyü sizin için çekiliş yapacağım. Arkadaşlar gerçekten güzel bir köy. Yani söyleyecek şey şu: belediye binası 8'den full bir şekilde geçilmiş. Belediye binası 9'da ama biraz fazla kalmış. Yani ben bu köyü biraz tanıyorum gibi. Çünkü belediye binasının 9'da basılıp çıkılan bir köy. O yüzden bu köy normalde belediye binası 9 full olabilirdi eğer çıkılmasa. Arkadaşlar, bu köyü sizin için çekilişte vereceğim. Okçu Kraliçesi şimdilik 1 seviye, Barbar Kralı 11 seviye. Barbar Kralı nedense 11 seviye yapmış ama kraliçeyi 1 seviyede bırakmış. Barbar Kralı 10 seviyede kalıp kraliçeyi alabilirdi. Bu arada ben bir video çektim az önce ama internet rezalet durumdaydı. Onun sebebiyle video gitti. Ben şimdi ne yükselttim diyecekseniz, bu köyde X yayını verdim 2 seviyeye az önce. Buradan hava savunmasını verdim. Sonra da ordu kampını 7. seviyeye verdim. Sonra önceden verdiğim şeyler ise burada kara iksir sondurası ve büyü fabrikası. Yani bu köyde bastığım şeyler bunlar. Arkadaşlar, şimdi çekilişe katılmanın şartlarını söyleyeceğim size. Arkadaşlar, benim kanalıma abone olup bildirimleri açıp aboneliklerinizi açmanız. Ondan sonra ne zaman açıklanacak derseniz bu çekilişimiz 300 aboneye ulaşınca açılacak. Arkadaşlar, açıklanacak. Yani o zamana kadar, 300 aboneye ulaşana kadar ben zaten bayağı bir geliştirmiş olurum köyümüzü. Çekilişte verilecek. Gayet iyi bir köy. Hepinizin işine yarayacağını düşünüyorum. Hak eden kazansın diyelim. Ben şimdi burada ordumuzu basmadık. Ben az önce saldırı yapmıştım. Gördüğünüz gibi 4 dakika önce o saldırıları size izleteceğim. En fazla ganimetli olanlarını. Burada ilk önce Blackburn adlı bir köye saldırmıştım. Ben bu köye bir tekrarını size izleteyim. 700 bin altın, 700 bin iksir, 2000 de kara iksir vardı. Buradan Barbar Kralı bıraktım. Kraliçeyi bıraktım. Biraz temizlemeye başladım. Sonra ise bir bakalım. Buradan goblinlerimizi saldık. Altın madeninin içinde goblinleri saldık yine. Burası bir temizlenmiş oldu. Sonra buraya birlik atacağım. Burada kraliçemiz biraz ilerledi ama çabuk pes etti.
Kraliçe öldükten sonra ilk şu kenarları biraz temizlemeye başladım. Sonra aynen dediğim gibi buradan klan kalesini bir aldım. Sonra buraya bir sürü birlik bıraktım. Ve buradaki ganimetleri de temizleyip bu köyümüzden ayrıldık. Bu şekildeydi. Bir saldırımız buydu. Oradan da bir sürü ganimet geldi. Sonra burada kaybettiğim bir köy var. Onu izleteyim. General Peak adlı bir köy. Bunda biraz daha az ganimet vardı ama yine de bayağı bayağı aldık buradan da. Şöyle 2x'te izletmek isterim. Bu şekilde birliklerimizi atmış olduk. Köyün zaten iksirinin yarısını aldık ve bizim iksir ihtiyacımızın yarısından fazlasını karşılamış oldu. Kral kraliçeyi buradan saldım. Onlar biraz ilerlerken buradan barbar okçu saldım. Onlar da buradaki altınları aldılar. Bu şekilde savaşımız son buldu. Sonra bir ganimetli saldırımız daha vardı sanırsam. Bunu da izletelim. Bunda da 300 bin altın, 300 bin iksir, 800 de kara iksir varmış. Şu şekilde ben bu köyden ganimeti aldım. Aldım zaten, bu köy çok zor değildi. Aldık. Belediye binasını bile aldık yani büyüsüz bir şekilde. Görüyorsunuz. Zor değildi. Hemen bitirdim zaten oradan sonra da. Bu köyün bu üssü böyleydi. Çok büyüsü yok zaten, fazla büyüsü. Burada ücretsiz eğitim iksiri varmış. Aldım. Sonra buraya geldim. Bu köyün de inşaatçı üssü gerçekten mükemmel, 4 seviye kahramanı var. 5'e geçmek üzere, 5'e geçirebilirsiniz. Bu köyde de ben basmıştım. Buradaki taşları toplamıştım. Yani bu köyün de inşaatçı üssü de bayağı iyi, basabilirsiniz yani hemen.
300 abone olana kadar ben zaten bu köyü bayağı bir geliştirmiş olurum. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Çekiliş katılım şartlarını tekrardan bir söylemek istiyorum. Arkadaşlar çekilişe katılmak istiyorsanız aboneliklerinizi açıp bana abone olup bildirimlerinizi açıp yorumlara katılıyorum. Instagram varsa koyun, yoksa koymayın. 300 abone de açıklanacak. Elimde iki tane daha köy var. Belediye binası 9 ve belediye binası 8. 350 abone için de belediye binası 9 köyümüzü, bir diğer köyümüzü çekiliş yapacağım. Sonra 400 abone için de o belediye binası 8'i geliştirip, bayağı bir geliştirip çekilişe vereceğiz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.